Bugün günlerden mavi, mavi yüreğimin en çok sevdiği renkti. Kulağımda huzurun şarkısı, masamda keyfe demlenmiş demli bir çay kokusu. Hoş bir dost sohbeti, gözlerimde aşkın resmi, maviye aşina yüreğim. En çok da maviyi sevdi. Neydi mavi? Yüreğimdeki sendi. Gönlümden damlayan şiirdi. Nakaratında sen olan buselik bir şarkı. Denizde martı, okyanusta bir gemi, kumsalda bir kum tanesi. Efkarlı gönüllerin kalp ağrısı. Her yudumda içilen gözyaşı, kırık kalplerin biten hikayelerin, susmuş gönüllerin rengidir mavi. Umutla beklemenin, gelmeyen gidenlerin, gönülde bitenlerin, gece gelen özlemlerin, yürekte demlenmesidir mavi.